Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF Sister Location, yani FNAF beş oynuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, Sister Location ne demek lan? Kardeş konumu demekmiş. Yani arkadaşlar ablamı kaybetmişim. Evet, oyunda ablamı arayacağım. Wow. Bu arada arkadaşlar oyunumuz İngilizce değil, oyunumuz Türkçe. Evet, FNAF Sister Location Türkçe. Bana inanmıyorsun değil mi? Bak, bak göstereyim. Türkçe olduğunu inan- inanmadın değil mi? Bak, her şey Türkçe. Yeni oyun. Devam et. Ekstra. Türkçe kim yaptığını gösteremiyorum. Yok, gösteremiyorum. Neyse boş ver. Bugün sizlerle beraber FNAF Sister Location oynuyoruz. Yani ablamı kaybettim. Ablamı arıyoruz.
Yeni kariyerinizin ilk iş gününe hoş geldiniz.
Hoş buldum reis.
İster bir iş fuarında yanımıza gelmiş olun, isterse de iş ilanlarımızın hepsini okumuş olun.
Şu an şu an
Ancak eğer bu bir cesaretin sonucuysa sizi en iyi şekilde ağırlamak isteriz. Ben başlamana yardımcı olacak kişisel rehberim.
ağırla beni.
Tamir, robotik ve birim onarım sisteminin beşinci modeliyim.
E, tamam.
Sen bana kısaca el ünitesi diyebilirsin.
Sen yani benim sihirim oluyorsun.
Yeni kariyerin sana meydan okuma, entrika ve sonsuz bir temizlik fırsatı veriyor. Lütfen adınızı tuş takımına giriniz.
Temiz temizlik.
Bu daha sonra değiştirilemez.
Dur gireyim.
O yüzden lütfen dikkatli olun.
Hmm, düşünmem gerekiyor. C C dik dik is D nerede? Göremiyorum. Sidik
Tuş takımıyla ilgili bir sorun yaşadığınızı görüyorum.
Sidikli İsa, ananı
Ne yazmaya çalıştığını görüyorum. Senin için düzelteceğim bir saniye.
Sidikli İsa yazdım.
Hoş geldin. Yumurtalı brunch.
Ama ben Sidikli İsa yazmıştım. Şimdi e, ışıklar gitti. Ben ne yapacağım usta? Vent'ten mi gireceğim? Ha, buradan gideceğim. Ha, kapıyı açtım. E, girme diyor. Ben zihinsel engelli olduğum için gireceğim.
Bu korkutucu sessizliği neşeli bir şaka ile bölmeme izin ver lütfen. Freddy Fazbear Pizzacı'nın bahtsız bir şekilde kapanması sonucunda çocukların eğlenmesi amaçlı bir sahne kuruldu.
Oho. Hı. Gülmezsem seni tokatlarım ama.
Diğerlerinin aksine bizim robotlarımız eğlence amaçlı dizayn edildi.
Evet. Evet.
Ve senin işinde robotları... Artık birinci kontrol modelindesin. Aslında burası iki ön galeri arasındaki bir boşluktan ibaret.
Şakayı dinleseydim lan.
Şimdi günlük görevlerimize başlayalım.
Hı.
Soldaki pencereye bir bak. Bu Ballora Galerisi.
Sağa baktım, pardon.
Parti odası ve dans stüdyosu. Tuş takımında bulunan mavi düğmeye bas.
Mavi düğme. Oo. Ballora yok.
Uh-oh. Görünüşe göre Ballora dans etmek istemiyor gibi. Hadi ona biraz motivasyon verelim. Kontrollü bir şok uygulamak için şimdi kırmızı düğmeye bas.
Woohoo!
Belki bu Ballora'yı sahnesine geri getirir ha.
Ballora'ya şok vereceğim.
Elektrikten bakayım.
Hadi ışığı tekrardan açalım.
Ben işkence mi yapıyorum bunlara?
Harika. Ballora tekrar eskisi gibi hissediyor ve yarın tekrar sahneye çıkmaya hazır olacak. Şimdi sağdaki pencereye bak.
Tamam, güzel.
Bu Funtime Foxy'nin çocukları oynamaya ve paylaşmaya teşvik ettiği eğlence zamanı sahnesi.
Sen beni buradan mı görüyorsun lan?
Işığı aç. Bakalım Funtime Foxy neler yapabiliyormuş.
Neler yapabiliyormuş, hadi bir bakalım. Hiçbir şey yapamıyormuş. Görmüyorum ki nerede olduğunu.
Görünüşe göre Funtime Foxy tatil yapıyor. Hadi Funtime Foxy'yi kontrollü bir şokla motive edelim.
Aa. Oğlum adam tatil yapıyor. Bırak da yapsın işte ya. Biz de ne acımasız bir herifiz. <laughs> Hoşuna gitti mi lan? Bir daha veremiyor muyum? Veremiyorum. E, gelmedi.
Başka bir kontrollü şok deneyelim ha?
<laughs> Ha geldi.
Güzel. Funtime Foxy mükemmel çalışıyor. İyi iş.
Ya burada ben varım çünkü.
Önümüzde başka bir havalandırma kanalı var. Sirk galerisi kontrol modülüne ulaşmak için lütfen ilerle.
Siklim. Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun be? Aa, biz niye bir şey, biz niye havalandırmadan gidiyoruz böyle koridorda yürümek varken?
Camın diğer tarafında Circus Baby'nin sirki var. Işığı açalım ve Baby'nin ne yaptığını görelim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ep, epilepsi olmama rağmen ananı konuşamıyorum. Türkçeyi de katlettim. Oğlum çok pis gözüm gitti.
Etrafta birkaç ışık sönmüş gibi görünüyor.
Ya şunu kapatın ya.
Ancak bunu daha sonra düzeltebiliriz. Baby'yi kontrollü bir şokla sahnesine geri getirelim.
Baby. Bebeğim gel buraya. Geldi mi? Gelmedi mi?
Başka bir kontrollü şok daha deneyelim.
Deneyelim. Geldi mi? Bir anda jumpscare yersem öyle bir korkarım ki bu arada. Geldi mi lan?
Başka bir kontrollü şok daha deneyelim.
Oğlum bak. Bir anda cama yumruk atıp kıracak camı, gelecek bana jumpscare atacak, ona korkuyorum. Nerede oğlum bu?
Harika iş Circus Baby. Size güvenebileceğimizi biliyorduk.
Ben niye görmedim lan?
Bu işteki ilk geceniz için görevlerinizi tamamlamış oldunuz. Bunu almış bir şekilde ayrılmanızı istemiyoruz.
Çok iyi.
Yoksa geri dönmeyebilirsin. Lütfen havalandırmadan geç. Yarın tekrar görüşürüz.
Havalandırmadan geçeyim. Okey, nereden geçeceğim? Havalandırma nerede lan? Şura mı? Şura, şura. Havalandırma nerede? Geri gitse. Heh. Ne oluyor lan?
Ben yürümüyorum.
Hareket algılandı.
Koş.
Belirsiz.
Koş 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 koş. Yaptım.
Başka bir an ve başka bir günde Vlad ve sıkıntılı metresinin hayatlarına dramatik bir giriş daha.
Bu ne lan?
Nereye gidecekler, ne yapacaklar? Bunların hepsi ve daha fazlasını şimdi izleyelim.
Bu ne lan? Space.
Clara, sana söylüyorum, bebek benim değil.
Kont, neden inanmak istemiyorsun? Bebek senin ve sen benim sevdiğim tek vampirsin.
Bu ne oğlum?
Ayrıca bebeğimiz biberonu toza çeviriyor.
Bu bir şey ifade etmiyor.
Bu ne ya?
Pervanede uçuyor.
Bu ne?
Dik mi, baş aşağı mı?
Önemli olan bu mu? Senin babalık yapman gerekiyor.
Ben yaşlı bir adamım Clara.
Ben bu filmi çok sevdim. Nereden izleyebilirim?
Şu anki konuştuğum sesten sıkıldıysanız erkek için bire, kadın için ikiye, yalnızca metin için üçe, diğer seçenekler için dörde basabilirsiniz.
Oğlum burada sadece yazılar var.
Umarım bu sesten rahatsız değilsinizdir.
Yazılar dediğim de klavyedeki yazılar. Ya bir iki üç yok. Ee, E'ye basayım. E'ye de basılmıyor.
Sanırsam tekrar tuş takımı ile ilgili bir sorun yaşamaktasın. Ne yazmaya çalıştığını görüyorum, problem değil.
Tuş takımı kendi kendine hareket ediyor.
Senin için tekrar düzelteceğim.
Tabii yaşayayım.
Seçim için sağ ol. Kaygılı ergen.
Sensin lan kaygılı ergen. Aç şu kapıyı.
Asansör durdu. Rutini biliyorsun.
Yok ya.
Hemen çık ya da her neyse. İstiyorsan biraz daha kalabilirsin.
Tamam ben burada birazcık daha kalayım o zaman. Ya o çık yap ya.
Komik bir hikaye anlatayım. En azından canımız sıkılmasın.
Tamam anlat.
Zamanında bu havalandırmada bir ceset bulundu. Ha, sanırsam pek komik değilmiş.
Bu beni güldürmesi gerekiyordu. Endişelendirmesi değil. Ama beni daha çok gerdim burada.
Pekala, o halde gecelik işlerinize başlayalım. Ee, Ballora'yı kontrol etmeli ve sahnede olduğundan emin olmalısın ama hmm, her neyse.
A- adamın morali bozuldu. Ballora bana mı?
Aa, sanırım Ballora'nın yapacak daha önemli işleri var.
Duvara mı yapışmış o?
Hadi onu biraz kızartalım. Bu eğlenceli olmalı.
Şakaydı. Lan Ballora'yı bana düşman ettin eşek. Foxy de, Foxy de duvara yapışmış herhalde.
Great. Great.
Ne oluyor lan?
Great. Ses dalgaları ile ilgili bir sorun var gibi görünüyor.
İyi iş mi?
Az önce varsayılan ayarlar geri yüklendi. Lütfen önünüzdeki havalandırmadan geçerek Baby'nin sirkine gidin.
E Foxy, Foxy'ye niye elektrik vermedim oğlum? Ben ben Baby'yi göremiyorum nedense.
Oh, Baby. Saklambaç oynamak için burada değiliz. Baby'yi kontrollü bir şokla saklandığı yerden çıkaralım hadi.
Vermesem olmaz mı?
Ha, veremiyorum.
Baby'yi uygun şekilde motive etme yeteneğimizi etkileyen bir güç arızası var gibi görünüyor. Sistemi yeniden başlatırken lütfen bekleyin.
Abo.
Bu süreçte anlık olarak çevrim dışı olacağım.
E.
Güvenlik kapıları, havalandırma kilitleri ve oksijen gibi çeşitli diğer sistemlerde çevrim dışı olabilir.
Hay babayın kemiği.
Sen yenisin. Ancak bu senaryoyu hatırlıyorum.
Ben yeniyim.
Buraya gelmek istemek garip bir şey.
Değil.
Hangi olayların bir insanın geceleri böyle bir yerde isteyerek geçirmek istemesine neden olacağını merak ediyorum.
Para lazım. Bu yüzden geldim. Ha bir de ablamı arıyorum.
Belki merak, belki de bilgisizlik.
Belki de cahillik.
Senden önce beni tavsiye ederim.
Abi götümdeler artık, bir sus da.
Orada güvende olacaksın.
Konuşma, gireyim, sus.
Sadece göz teması kurmamaya
Ablacım girebilir miyim artık? Ha? Ben yaşamak is yaşamak istiyorum. Be beni mi kilitliyor oğlum buraya? Ne yapıyor bu? Bu, bu, bu buraya beni hapsetti. Yumruğu bir... Oo, açıyor. Açıyor. Açma. Açma. Kapat şunu. Şunu kapat. O açıyor. Bırak. Bırak. Lan bırak. Bırak şunu. Tamam tamam, kapandı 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 kapandı.
Rehberini tekrar çevrimiçi olduğunda sana başarısız olduğunu bildirecek. Sistemi manuel olarak yeniden başlatman gerektiğini de.
E, A. Niye başarısız oldum lan?
Daha sonra elektrik odasına ulaşmak için Ballora Galerisi'nde olabildiğince hızlı gitmeni söyleyecek.
Evet.
Onun talimatlarını takip edersen
Ne olacak?
öleceksin.
Beklediğin için teşekkür ederim. Güç sistemi otomatik olarak yeniden başlatılamıyor gibi görünüyor.
Bir şey değil canım benim. Sen beni öldürmek istiyormuşsun, doğru mu?
Güç sistemini manuel olarak yeniden başlatman gerekecek.
<laughs> Beni öldürmek isteyene beni öldürmek istiyor musun diyorum.
Lütfen birincil kontrol modülüne dön.
Çok soruya bak.
Şimdi elektrik odasına ulaşmak için solunuzdaki havalandırmayı kullanarak Ballora Galerisi'nde gezinmeniz gerekecek. Ballora'yı rahatsız etmemek için yere yakın durmanızı ve diğer tarafa mümkün olduğunca hızlı ulaşmanızı önerilir.
Seni döveceğim. Seni bulacağım.
İşitsel bir rahatsızlık yaratmamak için kendimi anlık olarak devre dışı bırakacağım.
Önce seni yağlayacağım. Sonra da elimi yağlayacağım.
Devre dışı bırakılıyor.
Şaplaklayacağım seni. Ses geldiği zaman duracağım. Ses gittiği zaman ilerleyeceğim. Ben olsaydım burada yanlışlıkla osururdum. Ballora da gelirdi beni burada bulurdu, pataklardı. Yani ölümüne top pataklardı.
Görünüşe göre sallanarak gidiyorsun. Lütfen mümkün olduğunca çabuk ilerle.
Senin Sesini soluğunu önümden geçiyor. Koş. Koş. Kapı benden iki metre büyük. Koş. Bu ne lan? Deret deret. Deret deret deret. Oğlum bak ses efektleriyle beni ayrı bir geriyorlar. Bana geliyorlar. Kapıyı istiyorum.
Hareket algılandı. Elektrik odası.
Oh!
Artık elektrik kutusu ile arayüze ulaşabilirsin.
Burada daha kötüsü var.
Arayüzün kullanılması yakındaki elektronik aksamları bozabilir.
Burada daha kötüsü var.
Tehlikede olduğunu düşünüyorsan yeniden bağlanmak için güvenli olana kadar arayüzü geçici olarak kapatmaktan çekinme.
Sen hani kendini devre dışı bırakmıştın lan? Ha bunları tamir et.
Arkadaşlarımıza merhaba de.
Dur lan. Ho. Gelme.
Arkadaşlarımıza merhaba de.
Demeyelim demeyelim, sesin şako gibi zaten. Abi bunu şako şakoyu seslendiren mi seslendirmeyi?
Biliyorum.
Yatma vakti.
Boşuna saklanma.
Hadi sahnemize geri dönelim. Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim.
Geldi tam dibimde.
Görüşürüz. Hadi dışarı çık.
Şeyler duyuyor olmalısın aptal.
Burada tam dibimde. Yok burada kimse yok, burada kimse yok. Git şuradan. <laughs> Seni lanet şako.
Yatma vakti. Hadi sahnemize geri dönelim. Şeyler duyuyor olmalısın aptal.
Lan dön sahnene. Evet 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 evet, onu dinle, onu dinle.
İyi iş. Bu gece için görevlerinizi tamamladınız.
Yes.
Lütfen Ballora Galerisi'nden dikkatli bir şekilde ilerleyin.
Bom! Bom bom bom!
Yarın tekrardan burada görüşürüz.
Ben buranın en iyi en iyi çalışanı olabilirim. Şimdi yavaş yavaş mı gideceğim, hızlı mı gideceğim? Onu da bilmiyorum ki.
Orada biri mi var?
Yok. Yok.
Odamda sürünen birinin sesini duyabiliyorum.
Yanlış duyuyorsun o zaman. Ha şur...
Belki de kimse yok.
Evet yok. İşte budur ya. Ben FNAF İmparatoruyum.
Güneş batarken Vlad ile sıkıntılı metresi arasında bunu daha fazlasını şimdi göreceğiz.
İşte bu. En sevdiğim filmim. Kont Dracula'yla e, bilmem nenin filmi.
Bugün onu kreşte yakalarken zorlandılar.
Yani pek çok çocuk hiperaktiftir ve etrafta koşuşturur falan.
Onu bir süpürgeyle terbiye etmek zorunda kalmışlar.
Wow.
Gitmeliyim.
Wow.
Ayrıca maaş çeklerimizi kesecekler.
Bunu yapamazlar. Ben bir vampirim.
Gelişen yeni kariyerinizin bir başka önemli gecesine tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim.
Kendinize soracağınız sorular. Gerçekten hayatımda ne yapıyorum? Arkadaşlarım ne der? Ve en önemlisi, ailemi bir daha görebilecek miyim?
Ne der?
Bu işin stresini anlıyor, daha istikrarlı ve rahatlatıcı bir zihin çerçevesine ulaşmanıza olanak sağlamak adına bu asansör yolculuğunu mümkün olduğunca terapimsi hale getirmeye yardımcı olacak çeşitli müzikal seçimleri sunuyoruz.
Görebileceğim, merak etme. Çok iyi konuşuyorsun. Ama şu çeneni, lanet olası çeneni kapat.
Blues, jazz, tercih ettiğiniz müzik seçiminin ilk birkaç harfini yazınız.
Ceza.
Yine tuş takımı ile ilgili bir sorunum var gibi görünüyor.
Yazamadım.
Neyse ki ne yazmaya çalıştığını görebiliyorum. Senin için düzelteceğim.
Neymiş?
Bir saniye lütfen.
Düzelt bakayım.
Günlük bongolar. Nedeniyle maaşınızın önem...
Don Pollo müziği.
Lütfen işinizin geri kalanının tadını çıkarın.
Ek ek gerek ek kendo. Bek ek kerendo. Kapıyı açamıyorum niye? Heh, açtım kapıyı.
Bugünün programlarında meydana gelen öngörülemeyen arızalar nedeniyle gece görevlerinizi gerçekleştirmek için yeterince yetenekli olabileceğinizi veya yapamayacağınız bakımları yapmanız gerekecektir.
Hmm. Ben çok yetenekliyimdir. Yaparım.
Teknisyenlerin Funtime Freddy'nin güç modülünün bağlantısını kesmeye çalışması gerekli hale geldi. Ancak başarısız oldular. İyileşme ve fiziksel onarım için altı ila sekiz hafta beklememiz gerekeceğinden tekrar denemelerine izin vermek verimsiz bir yol olacaktır.
Wow. Hı hı. Çok güzel konuşuyorsun.
Prosedürü kendiniz gerçekleştirmek için Funtime...
Kapat çeneni. Bakayım. What the?
Harika! Ballora Galerisi'nde her şey olması gerektiği gibi görünüyor.
O yamuk yumuk lan o.
Girmeden önce sahnede olduğundan emin olmak gerekir.
Neyse. Tamam. Buna bakalım. E bu yok. Buna elektrik verelim o zaman.
Güzel. Funtime sahnesinde her şey olması gerektiği gibi görünüyor. Bu gece Baby kontrol Ballora'nın aksine Funtime Foxy fazla hareketlidir.
Ha?
Bu nedenle yanlışlıkla onu etkinleştirmemek için odayı karanlık tutmak önemlidir.
E.
Size bir flash ışığı verildi. Yönünüzü bulmanız gerekiyorsa ve hiçbir şeye çarpmamak istiyorsanız flash'ı yakın.
Evet. Evet.
Ancak mümkün olduğunca az kullanın. Parça ve servis odasına ulaşmak için ilerleyin lütfen.
Bunu neden bana şimdi söylüyorsun? Ben bu oyunda bayağı zorlan zorlanacağım. Onun yerine şuraya gitsem ne olur? Direkt kaçayım ben. Kaç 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 kaç.
Hareket algılandı. Sirk galerisi havalandırması.
Ben sirk galerisine gidiyorum. Ben bunun dediklerinin tam tersini yapacağım. Dur. Geliyor. Aa girdim.
Hareket algılandı. Parçalar ve servis odası.
Parça ve servise ulaşarak harika bir iş çıkardınız.
Lan oğlum.
Görünüşe göre Funtime Freddy'nin gücü tükenmiş. Bu da işinizi çok daha fazla kolaylaştırdı. Göğüs boşluğu için serbest bırakma anahtarı iç iskelet çenesinin alt tarafında bulunur.
Wow.
Buna ulaşmak için önce yüz plakalarını açmanız gerekecek.
Wow.
Ön plakayı serbest bırakmak için tetikleyicilerine belirli bir sırayla basmanız gerekiyor. Ve mümkün olduğunca hassas ve dikkatli olmanız fazlaca önem arz ediyor.
Tamam, tetikleyici ne?
Freddy'nin yüzünde sağ yanağının hemen altındaki küçük düğmeye bulun ve ona basın lütfen.
Şu.
Umarım üstüne alınmamışsındır. Freddy'den bahsediyorum. Seninle alakalı değil.
Ya şapşik.
Um- Umarım üstüne alınmamışsındır. Freddy'den bahsediyorum. Seninle alakalı değil. Freddy'den bahsediyorum. Harika. Şimdi sol yanağındaki düğmeyi bulun ve o düğmeye basın.
Kanka sen salak mısın? Sağ bu taraf. Sol bu taraf. Bu mal mı? Ya da ben mi malım? Aa bas.
Harika. Şimdi dikkatlice Freddy'nin burnunun hemen üstündeki düğmeyi bulun ve o düğmeye basın.
Direkt Freddy'nin burnuna bassam. Ananı bacını senin ama yani.
Güzel. Yüz plakalarının açılmış olması gerek.
Hı. Evet, açıldı.
Freddy'nin iç iskelet çenesinin alt tarafındaki küçük düğmeyi bulun ve o düğmeye basın.
Şunu, şunu diyor yani. Yok, şunu, şunu diyor. Tamam.
Çok güzel. Göğüs boşluğunu aç.
Şunu diyor.
Harika iş. Şimdi ikinci güç modülünü el kuklasından çıkarman gerekecek.
Neden ben bunları canlı yayında oynadım?
Güç modülünü serbest bırakmak için kuklanın papyonunun altındaki büyük siyah düğmeye bas.
Siyah bir de bak. Bak bir de yani bu, yani bir şey, neyse bir şey demiyorum. Gene bu oyuna yollandım. Oo, uçuyorum lan. Yes! Ne oldu lan?
Tebrikler. Her iki güç modülünü de aldınız.
Sonunda. Tamam hadi çıkalım şuradan. Freddy bana, Foxy bana dalmaz değil mi? Aa! Foxy sen... Ne oluyor lan?
Şşt, sakin ve sessiz ol. Bir süredir uyuyorsun. Sanırım dün gece binadan hiç ayrılmadığını fark ettiler.
Ne oluyor oğlum?
Kameralar seni arıyor. Ama seni bulamadılar.
Foxy'yi birebir kafes dövüşüne davet edecektim. Ne oluyor?
Seni çok iyi sakladın.
İnşallah beni şey yapmışsındır. Ee, kurtarmak için saklamışsındır. Bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Lan Circus Baby'yi mi dövüyorlar? Ne oluyor? <laughs> Wow. Oh my god. Merhaba Ballora. O ananı bacını, ne oluyor buna? Gitti bu.
Şimdi tek yapman gereken beklemek. Yaylı kilitleri kapalı tutmanı tavsiye ederim.
Beklemeyeyim ya. Oo, git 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 gelme git. Git gelme git git git, bu ne? Ne yapmam gerekiyor?
Onların fazla gevşemesini istemezsin.
Evet, istemem.
Güven bana.
İşte bu yüzden ben bir best player olduğum için, e, en iyi player olduğum için, hiçbir şeyin gevşemesini istemediğim için Buna ne yapacağım? Çabuk söyle. Ona bakmayacağım bence. Bence ona bakmayacağım. Bence buna da bakmay- bakmayacağım. Bakma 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 bakma. <laughs> Kapat şu videoyu.